Başlat.
Okey, fark etmez.
Şimdi yarış atı eğitimi. Ne gerekiyor bize? Önce yarış atı gerekiyor. Gerekli skill'leri öğrenmiş aşama 8 bir yarış atı. Aşama 8 yarış atımız varsa Kragdalo'nun köken taşı gerekiyor. Bunu üretmek için de 25 tane gürleyen toprak parçası ve 25 tane sallanan rüzgar parçasını basit kimya ile birleştiriyoruz. Her birleştirme bir tane veriyor zaten standart. Niye planlandı? Tamam. Kragdalo'nun köken parçası, köken taşı her denemede bir tane gidiyor. Her denemede 100 tane kron gidiyor. Ve gereken malzemeler de bunlar. Gizemli mavi ışık deniz kabuğu, Vahşi Yaratığın ruh kesesi ve esintili deniz kabuğu Dine denemek için, zarafet eğitimi için. Kırmızı alevli mum, koyu mavi toynak ve saf orman nefesi Doom yani güç denemesi için. Yianoros meyvesi, gökkuşağı süslü meyve ve taş kuyruk yemi de Arduanatt yani beceri denemesi için gerekiyor. Taş kuyruk yemi üretimi için de bunları kullanabiliyoruz çiftçilikten gelen. Bunları basit aşçılıkla 20'şer 20'şer birleştirebiliyoruz. Şöyle göstereyim bir tane. Herhangi iki tanesinden 20'şer tane yeterli oluyor buna. İki tane verdi. 1-3 arası veriyor zaten. Taş kuyruk çiftliğindeki ahır bekçisi Gula'ya atı bırakıyoruz önce. Daha sonra yarış atı eğitimini başlatıyoruz buradan. Şimdi burada olay üst tarafın %200 olması. Bunlardan hangisini istiyorsak %100 yapıyoruz. Diğerleri karışık, fark etmez. Ama beceri gelme ihtimali %100 değil. Sadece diğerlerinden daha fazla oluyor. Yani ben beceri istiyorum, beceri %100 yaptım gelmedi. Maalesef yapacak bir şey olmuyor. Ben şimdi biraz zarafet basayım. Bu da bu %2 arttırırken bunlar %1 arttırıyor. Bu arada %1'den fazla arttırmama sebebimiz de normalde beceri için Yianoros meyvesi %2 verirken %100'den sonra %1 veriyor mesela. Bu yarıya düşüyor. Bunları %200 arttırmamız gerekiyor. 21 mi eksik?
Şundan 21 tane yeterli. Zaten kendisi önerdi. Ben daha önce 3 kere denedim. 3 kere fail oldu. Şimdi kron taşı kullan. %100 geçmeyecek. Yani FS biriktiriyoruz yine. Kron kullanmazsak %200 sıfırlanıyor. Kron kullanırsak %200 yarıya düşüyor. Yani bu malzemeler yarıya düşüyor. Daha az eğitim malzemesiyle tekrar %200'ü tamamlayabiliyoruz. O yüzden ben kron kullanıyorum. Bastığımız zaman hop, başarısız. Tekrar deneyelim. Yarış atı eğitimi. Beceriyi %100 yapacağım. Kaç tane? 25 tane mi? Yianoros. Evet, %2'den %50, %5. Tamam. Şimdi şunların hepsini kullanalım. Zaten çok fazla deneyimleyeceğiz herhalde. Bunlar yetmeyecek. %2 olan şu.
Onlardan aynen bayağı azmış.
14 ne yapar? 28 verir. Bize 31 lazım zaten. 3 tane de saf orman. Yani genel olarak en azından meseleyi anlatabildim bence ya.
Aynen ya, böyle detaylı yok fazla. Güzel oldu.
Geçsin, uğraştırmasın, bir sürpriz yapsın bize mesela. Ama geçmez. Nerede bende o şans?
Ha, geçse süper olur ya.
Şey de yapayım bari. Önce şundan 25 tane basayım bir. %187 oldu. %13 lazım. Normalde şundan 13 tane bassam yetiyor. Çünkü bu %1 veriyor ama 26 saniye ancak şey yapıyor. %13 veriyor. Çünkü %100'ün üzerine dediğim gibi bunların hepsi yarım veriyor. Yani bu %2 yerine %1, bunlar da %1 yerine %0.5 veriyor. Bir kere daha deneyelim bari ya. Madem o kadar uğraştık. Bas deyince basacağım.
Ben mi diyeyim? <laughs> Fatih de,
Aynen. Fatih terk etti burayı.
Fatih kaçtı direkt. <laughs> Bas bakalım abi.
Ya bunun 3'te 5'te geçmesini ben beklemiyorum zaten de. Biriktirmeye devam ederim yani. Zaten bir sürü
Allah neden olmasın ama. Geçse çok güzel olur da.
geçiren geçiriyor sonuçta. Tekte geçiren de vardır muhtemelen ama
Ya 20'ye kadar sıkıntı yok ya. Ben, yani 19-20'ye kadar zarar girmiyorsun da.
%100'e bırakayım. Geri kalanı zaten elimde şu an yok.
Oraya kadar da geçer inşallah.
Ya işte koyu mavi toynak, saf orman nefesi falan bunları bulabiliyoruz. Toplamadan ve şu Kamasylvia'da kasınca düşüyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bunları
Aynen o Kamasylvia'da slotlardan düşüyor.
mesela balıkçılıktan düşüyormuş.
Koyu oynak şu koyu toynak mıydı? Bir tane var ya ha.
Ha, toplamadan.
O da o da Kamasylvia tarafından günlük görevden yapıyordu galiba.
Ha, onun günlük görevleri de var aynen şeylerle yapıyorsun. Üzerimde varsa göstereyim de. Muhtemelen Heydel depomda vardır. Benim depoda. Peridot yaprak. Şunlarla 7 tanesine bir tane alabiliyorsun.
Aynen sağdaki aynen.
Bunun günlük görevleri de bayağı şey verimli geçiyor. Bir turda veriyor 120-130 tane herhalde.
Aynen öyle bir şey var evet.
Onun linkini de bırakırım aslında aşağıya. Bu şekilde bütün malzemeleri harcadık. Yarış atı eğitimini bitir deyip atımızı geri alabiliyoruz. Bugünlük bu kadar.